Hepinize selamlar, ben Bob-Omb Bey. Bugün serinin adını unuttum. Ha, millet ne yapmış serimize hoş geldiniz. Burada da e, direkt önüme yeni yeni şeyler çıkmış. Yoshi'nin yüzünü yapmışlar, sevimli olmuş. Ama tabii ki de sanırım ölümlü. Ne diyor burada? You will learn nothing. Hiçbir şey, sen hiçbir şey öğrenme falan gibisinden bir şeyler diyor. Buna bir bakalım. Oha! Oha! <laughs> Beklemiyordum, vallahi beklemiyordum. Hayda. Şimdi iyice geril. Hop zıpla. Ah. Vay. Tövbe tövbe. Ya oğlum. Hadi bakayım. Oha. O orayı demek ki hiç durmadan direkt geçmem lazım. Oğlum ne kadar gıcıksınız siz ya. Hadi bakayım, buraya kadar geldim. Ne yapabileceksiniz bana? Aynen öyle oldum ben de. Gel bakalım sen. Ee, gayet güzel. yüzde yüz şey bu. Tabi buradan bir şey çıkar mı? Tamam. He. Tabi çarptırmasaydım iyiydi. Şuradan. Olmadı. Mançır fırladı yüzüme. Tamam sen git bakayım. Hayda. Biraz daha zorlaştı. Sağda durmamız lazım sanırım. Onu anladım. Bir daha. İvmeyi kazan. Şuraya dikkat et. En sağ testlerin olduğu yere git. Oradan hazırda bekle. Olmadı.
Sonra bombayı al, en köşeye git, nazikçe bırak. Sonra altınları takip et, buraya gel. Sonra sen gel buraya. Sonra en şurada duralım. Aynen öyle. Korkuyorum. O güzel güzel hareket. Güzel kandırma şekli, tebrik ederim. Lan! Arkasına sarmaşık koymuş. Güzel. Abi ben nasıl yapacağım peki orayı? Acaba orada bir blok olabilir mi? Yo. Ben bir çözmeye çalışayım şurayı. Sanırım aşağıdan gidelim. Belki de sahtedir orası. Bir de öyle düşünelim. Yok, aşağıda direkt uçurum varmış. Girdim lan. Lan oğlum ya. Senin yapacağın işe tüküreyim. Neyse bir daha yaparım. Bir daha yapabilirim. Ya. Mükemmel. Tamam. Ayda. Tamam, soldan gidiyoruz. Çok gittim. Tam şurada durmam lazım. Şuna biraz daha yakınlaşayım. Şöyle heh. Ya sen ne kadar gıcık bir şeysin ya. Tamam, solda kalıyorum. En solda kalıyorum. Tamam. En solda git. En soldayım. Gıcık. Kafama bir şey düşecek diye korkuyorum. Şuradan git diyor da. Ha. O kıl payı kurtardım. Gayet güzel.
Yukarıdan Thwomp şey düşmeye devam ediyor. Şunu şuraya koyayım. En azından yol açılmış olur bana. Yok mu bomba? Yok mu Bob-Omb Bey? Or- orası kötü oldu. Güzel, bir, bir kısmı açıldı. Sen de düş. Olmadı o kısım. He, daha da kötü oldu. Şuraya düşersem ölüyor muyum? Hiç denemek de istemiyorum. Hadi be ya. Ya abi ben pes ediyorum. Ama onluk bir sistem üzerinden değerlendirecek olsam on üzerinden sekiz. sekiz çok pardon, yedi. altı yedi arası gidiyor. Nereye kadar gelmişim bakayım ben. Şuraları açtım. Şurayı geçtim. Burayı açtım. Sonra oradan buraya geldim. Herhalde ondan sonra burada bir yerde bitiyordu bu. Ee, sonra yukarıda bir yer var. Mario's Mansion. Zor mu? Normal diyor. Buraya bir deneyelim. Evet, hata verdi gene. Şimdi burada ne demiş? Burada yirmi saniyede trampolin arası diyor. Burası muhtemelen zordur. Süper Kupa Training Ground. Burası da üzgünüm Yoshi diyor. Herhalde burayı sürekli Yoshi ile atmakla bir alakası var. Yanlış tuşa mı bastım? Ya tamam. Ve Yoshi. Sen gel. Çayın çopu yedi. Tamam. He aynen dediğim gibi burayı soru Yoshi dediğine göre hop hop. Tam şuradan aşağı in diyor ama ateş çiçeği alalım. Bir Yoshi daha.
Üzgünüm Yoshi. Şimdik daha sağa ne kadar gidebilirim? Neyse, küçülmek bir şey değil şimdi. Önemli olan şuradaki Yoshi'yi alabilmek. Gel bakayım, sen sen beni mi küçültmüştün? Girilmiyor. Lan oğlum tuş basmadı ya. Şimdi ivmemi kazandıktan sonra aynen öyle. Şimdi biraz daha zorlu bir bölüm. Oo. Ama kim var? Yoshi. Yoshi, Yoshi. Sen mi yaptın onu? Gel buraya. Ateş de sana etki etmiyor ki. Gerçi başarabilirmişiz. Neyse, buranın da amacını anladık. Başka bir tane bölüme bakalım. Burası niye, ne, niye sürekli burası hep karşıma geliyor benim? Bizi bir şey demeye mi çalışıyor? Fly demiş birisi. Sanırım seviye bunun üzerine kurulu. Aynen öyle. Yo.
Hop. Yani sonuç olarak mantığını anlamış olduk. Speedrun Hard Level. Tabii ki de oynamıyorum. Win if you can. Buraya da geçiyorum. Me Primer Level. Sanki buraya oynamıştım ya. Duck Hunt. three four bir şey şey. Buraya oynadım mı ben? Ama burası oynanılır duruyor. Artık sürekli şey, aynı şeyler tekrar gelmeye başlıyor. Junior'ın dönen Spring Castle. Daha başlar başlamaz ölürsem kötü olur. Şurada ne varmış? Ateş çiçeği. Burada daha büyüğü. Sakın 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 sakın. Güzel güzel güzel. Ee, buradan da buraya. Kontrol noktasını koymayı ihmal etmemiş. Güzel. Ateş çiçeği orada bir dursun. Hop bir birkaç Thwomp daha. Burayı direkt koşarak geçeceğim. Oo, daha büyük. Hmm, yukarıda bir şey görünmüyor. Hayda. Bu kapıdan anladım. Sanırım burayı daha önce oynamıştım. Şurada da can olması lazım. Ha işte.
bir, iki, üç, dört, beş. Bu kısım sıkıcı geçiyor sanırım. Burayı da tamamladık artık. Bu seviyede on üzerinden sekiz verilir.
Mario number one!
Çünkü güzel inşa edilmiş bir seviye. Ben Bob-Omb Bey ve görüşmek üzere. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda bekliyorum.